Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik televizyonu Number1 TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. En güncel magazin haberlerinin yer aldığı Number1 Mag başlıyor. Taylor Swift Grammy ödüllerinde sunuculuk yapacak. 8 Şubat'ta gerçekleşecek olan Grammy ödüllerinde Taylor Swift sahne alacak. Şarkıcılardan biri olarak beklenirken organizasyonda sadece sunuculuk yapacağı açıklandı. Swift, bu sene Grammy'lerde 3 adaylığım olduğu için oldukça heyecanlıyım. Hatta konuklar arasındayken dans edeceğim ve bunun için oldukça mutluyum dedi. Kim Kardashian bir telefon markasının reklam çekimlerinde güzel selfie çekmenin ipuçlarını verdi. En güzel selfie'ye ulaşmak için 300 poz çekmeniz gerekebileceğini söyleyen Kardashian, bununla alakalı Selfish adındaki kitabı 5 Mayıs'ta piyasaya sürecek. Ariana Grande yeni şarkısını ilk kez televizyonda seslendirdi. Super Bowl'dan sonra Jimmy Fallon'un The Tonight Show'una katılan Ariana Grande en son şarkısı One Last Time'ı ekranlarda seslendirdi. Ünlü şarkıcının aynı zamanda Grammy ödüllerinde de sahne alması bekleniyor. Rihanna'nın merakla beklenilen For Five Seconds adlı albümünün kısa bir tanıtımı yayınlandı. Siyah beyaz formatıyla dikkat çeken klipte Rihanna, kot ceketi ve siyah uzun saçlarıyla uzun bir aradan sonra yeni bir kliple hayranlarını meraklandırdı. Number1 Mag en güncel magazin haberleriyle sizlerle olmaya devam edecek.